Sabah şerefiniz hayır olsun. Beni hatırladınız mı? Evet evet, ben Sağır Dede. Nasılsınız bakalım? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bakın. He, komşumu merak ettiyseniz duyduğuma göre futbol bile oynuyormuş. Bakın sizlere ne anlatacağım. Hey gidi eski günler hey. Biz çocukken böyle miydik? Kitaplarımızı gazete kağıdıyla kaplar, silgilerimizi iple boynumuza asardık. Oysa şimdi öyle mi? Bakıyorum bütün çocukların elinde bir kutu, bütün gün ona bakıyorlar.
Bey, bey, kapımızı çalıyorlar.
Ne? Kırmızı hapımı mı içeyim? Tamam tamam. Bu arada kırmızının eş anlamlısı da al, söyleyeyim dedim. He, nerede kalmıştık? Ya, yapmayın yavrularım, etmeyin. Merak edin ağaçları, karıncaları, yıldızları.
Dede dede, maçta bizim takım yendi.
Ne? Tarkan bize yemeğe mi geldi? Tamam tamam, karşılayayım bari, ayıp olmasın. İşte kızı kızı geldi. Ah benim. Ah.